Evet arkadaşlar, şu an Vevey'deyiz. Vevey çok önemli bir yer. Burada Charlie Chaplin bir zamanlar yaşıyordu ve şimdi Charlie Chaplin'in bahçesinde oturuyoruz. Bu Charlie Chaplin tabii en çok, en sevdiği oturduğu yer tam buraydı. Tam benim olduğum yer şimdi. Ve evi de şimdi tam benim karşımda duruyor. Ona da bakabiliriz. Gördüğünüz gibi bu Charlie Chaplin'in evi. Az önce içerideydik. Bayağı güzel yani, müzeye çevirmişler. İşte eskiden nasıl yaşıyordu, nasıl ediyordu falan filan videolar koymuşlar. Hepsine baktık. Ama beni en çok böyle sevindiren, benim hoşuma giden bahçesiydi. Ondan dedim böyle bir video yapayım. Şöyle. Bizim orada Kanafel Park var. Kanafel Parkı'na benziyor. Evet. Böyle. Ve işte belki Charlie Chaplin ölmüştür ama ruhu buralarda dolaşıyordur. Herkese buradan selamlar.